Güçlü yönlerinizi ve fırsatlarınızı hiç merak ettiğiniz oldu mu? Hatta işletmeniz varsa işletmenizin güçlü yönlerini ve fırsatlarını görmek için analiz yaptınız mı? Bunu SWOT analizi ile yapabiliyoruz. Belki daha önce duymuş olabilirsiniz. SWOT analizi, kendimizi veya işletmemizi daha iyi tanıyıp geleceği daha iyi planlamamızı sağlayan analiz tekniği. İçerik hoşunuza giderse beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Adımlarımızı geleceğe doğru atarken önümüzü görebilmeliyiz. Yolumuza ışık tutmalıyız. Karanlıkta yürümeye kalkarsak yavaş yürürüz. Yolu uzatabiliriz veya çukura düşebiliriz. Işığımızın kaynağı analizlerdir. Yaptığımız analizlerle yolumuzu aydınlatırız. Yolumuz aydınlanınca gideceğimiz yolu planlarız. Kişi hem kendisi hem de işletmesi için analizler yapmalıdır. Geçmişi veya şimdiyi analiz etmelidir. Elindeki verilerle geleceği planlamalıdır. Eksiklikler varsa giderilmelidir. İyileştirmeler uygulanmalıdır. Sahip olunan avantajlar iyi değerlendirilmelidir. Doğru bilgilerle doğru işler yapılmalıdır. Birçok analiz yöntemi var. Hepsine değinmeyeceğim. Bu videoda SWOT analizine değineceğiz. Ben bu analiz yöntemini önemli buluyorum. SWOT analizi nedir? Nasıl yapılır? Bilinmesi gereken bir konu. Kendinizi iyi analiz ederek mutlu ve başarılı olacağınız işi bulabilirsiniz. Mutlu olacağınız alanda eksikliklerinizi görüp giderebilirsiniz. İşiniz için de analiz yapabilirsiniz. Avantajlarınızı iyi değerlendirip eksikliklerinizi giderebilirsiniz. Tehditleri görüp önlemler alabilirsiniz. Sizler için SWOT analizi şablonu da tasarladım. Girişimgelişim.com adresinden kendinizin veya işletmenizin şu anki durumunu görmeniz için şablonu ücretsiz indirip analizinizi yapabilirsiniz. Birazdan değineceğim örneklerden fikir edinip şablonu doldurabilirsiniz. Şablonu indirmek ücretsiz. Açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Tıklayıp ulaşabilirsiniz. Kişi kendisinin veya işletmesinin güçlü yönlerini, zayıflıklarını, fırsatlarını ve tehditlerini tek bir yerde görmesine, analiz etmesine ve strateji belirlemesine yardımcı olan yöntemdir. Analiz 4 faktörden oluşur. Bunlar güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditlerdir. SWOT adı da bu 4 faktörün İngilizce baş harflerinin birleşmesinden gelir. İç analiz, güçlü ve zayıf yönler ve dış analiz, fırsatlar ve tehditler olarak kendi içinde ikiye ayrılır. Ayrıca güçlü yönler ve fırsatlar faydalıdır. Zayıf yönler ve tehditler ise zararlıdır. Kişi kendisi veya işletmesi için bu analizi yapabilir. Güçlü ve zayıf yönler yazılarak iç analiz yapılır. Fırsatlar ve tehditler yazılarak dış analiz yapılır. 4 faktör analiz edilir. Güçlü yönlerden ve fırsatlardan yararlanılır. Zayıf yönler iyileştirilmeye başlanır. Tehditlere karşı önlemler alınır. Sizler için iki örnek sunacağım. Birisi birey için, diğeri ise işletme için.
Yaptığım analize bir bakalım. Güçlü yönlere orta seviye İngilizce biliyorum, Photoshop biliyorum, HTML programlama dilini biliyorum, bilgisayarda hızlı yazabiliyorum, hızlı kitap okurum gibi cümleler yazdım. Zayıf yönleri üst düzey İngilizce bilmiyorum, diğer Adobe programlarını bilmiyorum, sadece bir kodlama dilini biliyorum gibi cümleler yazdım. Fırsatlar kısmına gençler vakitlerinin çoğunu telefonda geçiriyor, gençler yerli program ve uygulamalara öncelik veriyor, ürün dünya çapında sunuluyor gibi cümleler yazdım. Tehditleri ise dövizin artması program ve sunucu maliyetlerini arttırıyor, yabancı kod yazarları kendi ülkelerinde daha fazla destek alıyor, kod yazarlarının artması rakiplerimi arttırıyor. Şimdi arkadaşlar burada ne yaptık? İlk önce kendi yeteneklerimizi yazdık. Sonra zayıf yönlerimizi yazdık. Sonra ise güçlü yönlerimi nasıl fırsatı çevirebileceğimi yazdım. Mesela gençler vakitlerinin çoğu telefonda geçiriyor ve yerli program uygulamalara öncelik veriyor yazdım. Yani burada demek istiyorum ki benim böyle fırsatlarım var. Gençler için güzel bir program yazarsam veya oyun yaparsam bu gençler arasında tutacaktır. Ayrıca ürünün dünya çapında da sunulması benim için artı bir avantaj olacak. Tehditlerim ise dövizin artması program sunucu maliyetlerini arttırıyor. Yani bana pahalıya patlayacak demek istiyorum. Ayrıca rakiplerim, yani yabancı ülkedeki rakiplerim benim bazı avantajlardan dolayı önüme geçecek. Ben en son fırsatlarımı ve tehditlerimi görüp fırsatları değerlendireceğim. Ayrıca tehditler için önlem almam gerekecek. Son olarak da arkadaşlar güçlü ve zayıf yönlerim var. Mesela ben bir sene boyunca ya güçlü yönlerimi daha fazla geliştireceğim ya da zayıf yönümü geliştirmeye çalışacağım. Sizlerle beraber bir anket yaptık. Bir sene boyunca kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Güçlü yönünüzü mü yoksa zayıf yönünüzü mü geliştirmek istersiniz diye sordum. Tabi bu bireyin kendi bileceği iş. Mesela güçlü yönlerimi Photoshop biliyorum yazmışım. Zayıf yönlerimi ise diğer mesela Premiere Pro gibi programları bilmiyorum yazdım. Şimdi ya Photoshop'ta daha da kendimi geliştireceğim ya da diğer programları öğreneceğim. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Zaman en önemli maliyetimizdir. Ayrıca kendimizi sadece bir programla geliştirirsek hani o programda en iyisi olabiliriz. Yani bu bireyin kendi tercihine kalmış. Bunu size bırakıyorum. Sistemde analiz sonucu örneğini daha farklı bir şekilde yazdım. Hani oraya girip okuyabilirsiniz. Bir şirket örneğine de bakalım. Girişim gelişim filtre kahve dükkanımız var. Burada güçlü yönlerimiz Türk markası olmamız, pazar lideri olmamız, ürün çeşitliliğimiz, uygun fiyatlarımız, her ilde şubenin olması ve nitelikli çalışanlarımızı yazdım. Zayıf yönlerimizi ithal ham madde, sınırlı stok, gençlerin yabancı markaları tercih etmesi gibi cümleler yazdım. Fırsatlarımıza bakalım. Gençlerin kahve sevmesi, Türkiye'de kahve tüketiminin artması, nüfusun artması, ülkenin turist çekmesi ve kahve festivallerinin çoğalması gibi cümleler yazdım. Tehditleri ise fazla rakip olması, yeni yabancı markaların Türkiye pazarına girmesi, yabancı markaların daha da uyguna satması ve dövizdeki yükselişin maliyetler etkisini yazdım.
Analiz sonucuna bakalım. Güçlü yönlerimiz gayet iyi. Zayıf yönlerimiz mesela ithal ham maddemiz var. Bu bizim maliyetlerimizi arttırabilir. Zaten tehditlere dövizin yükselişinin maliyetleri etkisini yazdım. Yani bu zayıf yönümüzü ithal ham maddelerine ve bir yerli üretim gibi bir şey yapabiliriz. Bu bizim maliyetlerimizi düşürecektir. Zaten yabancıların daha uyguna satmasını yazdım. Yani maliyetlerimiz düşerse bizim de fiyatları düşürme gibi olasılığımız olur. Tabi ayrıca gençlerin kahve sevmesi gibi fırsatlarımız var. Turist gelmesi gibi fırsatlar var. Dövizdeki artış turistler için olumlu bir şey. Yani para konusunda hiçbir sıkıntı çekmeyecekler. Yani fiyata bakmayacaklar. Bu yüzden biz de nitelikli çalışanlarımızla daha kaliteli hizmet verirsek yabancı markaların daha uyguna satması bizler için pek bir tehdit oluşturmayacaktır. Bu örneğin de analiz sonucunu sistemden okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığım örneklerde kendimizi veya işletmemizi daha iyi tanımak için sadece yazdım. En son o anki durumu da yazıya döktüm. Çünkü eğer bilgi veya düşüncemiz zihinde kalırsa unutulup gidebilir. Hedefimiz için doğru yol çizemeyiz. Zayıf noktalar hep aynı kalır. Güçlenmez. Tehditlerden korunamayız. Fırsatları da doğru değerlendiremeyiz. Yazı ise her zaman karşımızdadır. Bize hedefimizi unutturmaz. Yolumuzu da rahatça çizebiliriz. Bu yüzden sizlerle SWOT analizi konusunu paylaşıyorum. Çünkü sadece zihninizle çok iyi analiz yapamazsınız. Yazı her şeyi düzenleyen araçtır. Bence düzen de ilaçtır. Siz bu analizi yaptığınızda kendinizi daha da iyi tanıyacaksınız. İşletmeniz için yapıyorsanız da durum aynıdır. Amaç daha iyi tanımaktır. Kendini daha iyi tanıyan ise doğru adımlar atabilir. Peki siz kendinizi ne kadar tanıyorsunuz? En güçlü yanlarınız ve en zayıf yanlarınız neler? Güçlü yanlarınızı iyi değerlendirebiliyor musunuz? Ayrıca bu sorularım işletmeler için de geçerli. Alın bir kağıt kalem, hemen yapın. Kendi analizinizi yapınca güçlü yönünüzü bizimle yorum kısmında paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.